El Kelimatul Cedide 7. Kitap. Beşşir, müjdele. Beşşir lehumul cennet. Onları cennetle müjdele. Es-salihat. Es-salihatun, es-salihatun. Doğru, doğrular. Ellezine amenu ve amilus salihat. İnananlar ve doğruları yapanlar. Tecri. Cera, yecri, tecri. Tecri min tahtihel enhar. Altından ırmaklar akıyor. Onun altından ırmaklar akar. Tahte. Tahte altında. Tecri min tahti ha el enhar. Onun altından ırmaklar akar, akıyor. Muteşabihen. Birbirine benzer, benzeşimli. Ve utubihi muteşabihen. Halidun. Kalıcı. Men huve halidun fid dünya. Dünyada kim kalıcıdır? Fevka. Üzerinde. Yedullahi fevka eydihim. Allah'ın eli onların elinin üzerindedir. Be'udatun, be'uda. Sivrisinek. Varaballahu meselen be'udaten. Allah bir sivrisineği örnek veriyor. Varaben meselen örnek vermek. Yedrubullahul emthale. Allah örnekler verir. Ezalle yuzillu saptırmak, yoldan çıkarmak, dalalette koymak. Yuzillu men yeşâ'u ve yehdi men yeşâ. Dilediğini dalalette bırakır, dilediğine yol gösterir. Erade yuridu irade istemek. Men erade hadel kitap. Bu kitabı kim ister, kim istedi? Nekaza yenguzu nakz nakzun. La yenguzunel mithâqa. Sözlerini bozmazlar. Nakaza naksetmek, bozmak demek. Kata'a yakta'u kat'un. Katta'ne eydiyehunne. Kesmek. Kadınlar ellerini kesti. Katta'ne. Hunne katta'ne eydiyehunne. Ahya yuhyi ihya. Allahu yuhyil mevta. Allah ölüleri diriltir. Hayat kelimesi buradan geliyor. Ahya, hayat vermek. İf'al kalıbında. Meyyitun, emvatun, mevta. Ölü, ölüler. İnneke la tusmi'ul mevta. Sen ölülere işittiremezsin, duyuramazsın.
Thumme sonra. Ve huvellezî ehyâkum thumme yumîtukum thumme yuhyikum. Sizi dirilten, sonra öldüren, sonra yeniden dirilten odur. Sevva yusevvi tesviye. Düzeltmek, düzenlemek. Allahu sevvahunne seb'a semavat. Allah onları yedi gök olarak düzenledi. İsteva, yestevi, istiva. Yönelmek. İsteva ile sema fesevvahunne. Göğe yöneldi ve onları düzenledi. El hasiru, el hasirun, kaybeden, kaybedenler. Ulaike humul hasirun. İşte onlar kaybedenlerdir. Hüsrana uğrayanlardır. Hasar kelimesi buradan gelir.